إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل محمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Ama ba'd fe ya ba'dallah. İttakullaha ve adi'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ellezî halakal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsenu amela ve huvel azîzul gafûr. Değerli büyüklerim, cumanız mübarek olsun. Günler, aylar, yıllar su gibi akıp giderken ömür sermayemizden bir yılı daha geride bırakıyoruz. İşte yeni bir yılın kapısındayız. Şimdi bize düşen yeni bir yıla girerken geçmişi muhasebe etmek ve geleceğimizi ona göre planlamaktır. Soralım o zaman kendimize. Hangimizin daha güzel işler yapacağını sınamak için ölüm ve hayatı yaratan Yüce Rabbimize karşı kulluk görevlerimizi layıkıyla yapabildik mi? İnsanlar ayetleri üzerinde iyice düşünsün, akıl ve izan sahipleri ondan ders ve öğüt alsınlar diye indirilen yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'i gerektiği ölçüde öğrenip hayatımıza tatbik edebildik mi? Müslüman elinden ve dilinden herkesin güven içinde olduğu kimsedir. Hadis-i şerifinde buyurulduğu üzere ailemize, komşularımıza ve içinde yaşadığımız topluma güven verebildik mi? Tekrar soralım kendimize. İslam'ın sevgi, barış, merhamet, hoşgörü, güven ve huzur gibi rahmet yüklü mesajlarını kendi hayatımızda bizzat yaşayıp çevremize de bunları yansıtabildik mi? Yetimlere, öksüzlere, gariplere, kimsesizlere ve mazlumlara yeterince sahip çıkabildik mi? İslam dünyasını kasıp kavuran, kardeşi kardeşi kırdıran fitne ateşini söndürmek için bir çaba gösterebildik mi? Bu sorulara olumlu cevap verenlere ne mutlu. Kıymetli genç kardeşlerim, şimdi bize düşen acısıyla, tatlısıyla geride bırakılan bir yılın bu sorularla muhasebesini yaparak geleceğimizi planlamaktır. Ya Rabbi, ömrümüzü bereketli kıl. Hayatımızı güzel ahlak ve salih amellerle tezyin etmemizi bize kolaylaştır. Bahşettiğin iman nimetini son nefesimize kadar taşıyabilmeyi bizlere lütfeyle. Bizi sırat-ı müstakimden ayırma. Bizlere dünya ve ahiret saadeti nasip eyle. Allah'ım bize doğruluk ve esenlikle bu yılı tamamlamayı ve yeni yıla doğruluk ve esenlikle girmeyi nasip eyle. Bizi yardımsız bırakma. Bize katından güç ve kuvvet lütfeyle. Ve gâle aleyhissalâtu vesselâm, ettâibu minezzembi kemen lâ zenbe leh, estağfirullâhil azîme ve etûbü ileyh ve es'elullâhe lî ve lekumut tevfîk.
Elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li safiyyih. Fekale azze ve celle min gailin muhbiran ve amira. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle.
Amin.
Devletimizi, milletimizi her türlü tehlikelerden koru.
Amin.
Bize dünyada ve ahirette iyilikler ve güzellikler ihsan eyle.
Amin.
Hesabın görüleceği günde bizi, anne babamızı ve bütün Müslümanları bağışla. Şüphesiz ki sen dualarımızı işiten ve kabul edensin. İbadallah, ittakullah ve ati'u. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel baghi. Ya'izukum leallekum tezekkerun. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği ve akrabaya yardım etmeyi emreder. Kötülüğü, çirkinliği ve fenalığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye sizlere öğüt veriyor. Allah gebietet Gerechtigkeit zu üben, Gutes zu tun und die Verwandten zu beschenken und verbietet das Schändliche und Schlechte sowie Gewalttat. Er ermahnt euch auf ihr das zu Herzen nehmt.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.